Yani ne kadar zamanda bir hatim önemli değil bu. Az da olsa devamlı. Yani ben günde 5 sayfa okuyorum, ben 10 sayfa okuyorum, ben 1 cüz okuyorum, ben 2 cüz okuyorum. Hepimiz işimize, gücümüze ve bulduğumuz fırsata göre ne kadar okuyabilirsek, ne kadar okuyabilirsek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisi şeriflerinde de kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey bulunmayan harabeye dönmüş eve benzer buyuruyor. Hiç ezberi yok Kur'an'dan, hiçbir şey bilmiyor. O ama baktığımız zaman yakışıklı olabilir, güzel olabilir, zengin olabilir. Hayır, Allah katında o harabeye dönmüş ev gibidir. Yıkılmaya yüz tutmuş, bir tarafı yıkılmış ev gibidir. Peki o zaman bize değer veren şey nedir? Kur'an'dır. İnsana değer veren şey Kur'an'dır. Kur'an'dan ne kadar ezberleyebilirsek ezberleyeceğiz. Mesela Yasin-i Şerif hepimizin ezberinde olmalı muhterem cemaat. Ve ezberlemek de çok kolay. Nasıl kolay? Her gün okursak ezberleriz. Bir yakınım dostum vardı. Ya dedi şu Ayetel Kürsi'yi bir türlü ezberleyemiyorum. Çok kolay dedim. Araban var mı? Var. Bir kağıda çıktısını al. Arabana koy. Çalıştırmadan önce mutlaka her gün oku. O kadar. Çalıştırmadan önce oku ve arabanı öyle çalıştır. Bir iki hafta geçti. Dedi ki ezberledim. Böyle olur bu. Şimdi hafızlar gibi bizim böyle oturup hadi ezberleyelim, hadi çalışalım deme fırsatımız olmayabilir. Ama olabildiği kadar kalbimizi Kur'an'la dolduralım. Kalp Kur'an'la dolmazsa şarkıyla dolar, türküyle dolar, vesveseyle dolar, efendim dedikoduyla dolar, kalp boş kalmaz. Bizim Kur'an'la doldurmadığımız yeri şeytan başka şeylerle doldurur. O yüzden azar azar efendim bir Yasin-i Şerif'i ezbere bilelim. Şu Vedduha'dan aşağısını ezbere bilelim. Zor değil bunlar. Efendim ezber daha fazla, daha fazla yavaş yavaş ezberleyebildiğimiz kadar ezberleyelim. Kur'an'dan uzak olmayalım.